Sporx. Galatasaray için ne dediler? Galatasaray'ın Süper Lig'in yedinci haftasında evinde Göztepe karşısında bir sıfır geride kapattığı ilk yarıyı Rıdvan Dilmen, Erman Toroğlu, Önder Özen, Metin Tekin, Tugay Kerimoğlu ve Feyyaz Uçar yorumladı. Rıdvan Dilmen, dört maç kazanmasa da Galatasaray, Göztepe'nin ilk altı hafta performansına bakıp her şeye rağmen Galatasaray'ın kazanma ihtimali yüksek derdik maç öncesi. Fatih Terim, çok nadir kullanır motivasyon silahı. Bu maç öncesi yapmıştır. Artıları eksileri vardır. Artıları daha çoktur tabii. Bu sezon daha fazla oynamaya başlayan çaylak oyuncularında müthiş hırs top kaybı olarak geri döner. Halil, Kerem, Morutan inanılmaz top kayıpları yaptılar. Fatih Hoca için kolay değil bu maçlar. Taraftar kırgın ve üzgün. Fenerbahçe bu sezon devrede, Trabzonspor maç eksiğiyle on dört puanı cebine koydu. Lazio maçı oyunla birlikte zafer var arada. Oyuncular üstünde müthiş bir baskı var. Luyindama'nın bireysel hatası devamında gelen gol var. Plaseyi yaptığından Ndiaye, Muslera çıkarsa kırmızı kart oluyor. Bu başka bir durum. Gol yemektense içeride on kişi kalmak belki daha iyidir. Bu bile başlı başına Muslera'nın da çok daha önce önde olması veya çabuk çıkması gerekiyor olabilir veya kaleyi hemen terk etmemesi de gerekebilirdi. Muslera, Türkiye'ye gelen en büyük kalecilerden bir tanesi. Ancak bu sezon iyi değil. Halil de iyi değil. Galatasaray'ın henüz net santrforu yok. Tutanı atanı iyi değil Galatasaray'ın. Oynama isteği var ama buna uygun oyuncular oynaması gerek. Luyindama ne kadar tecrübeli olursa olsun taraftar tepkisi de oldu. İki yol var. Oyun içi kazanma yolunu seçebilir. Devrede beş dakika onu motive edecek. Alpaslan ile de değiştirebilir. İkinciyi yapabilir, tamamen kaybetmektense. Yedlin ile ilgili bir olayda çıkarmıştı. Galatasaray acayip derecede gergin. Arzu ettikleri Galatasaray'ı, Lazio maçı dışında göremediler. Hocanın da işi kolay değil. Antrenmanın dışında performanslar var. Onu, bunu yapıyor hoca ama olmuyor. Erman Toroğlu. Fenerbahçe ile Galatasaray'ı izledik. İki takım arasında çok açıdan fark var. Fenerbahçe'de yardımlaşma çok iyi, Galatasaray'da yok. Fenerbahçe'de sahaya yayılma ve pres iyi, Galatasaray'da yok. Galatasaray'da kopukluk ve gerginlik var. Bir mağlubiyet daha olursa, işler kötüye gider. Öndekiler gidiyor, geride kalıyorsun. Metin Tekin. Galatasaray'da işler iyi gitmiyor, çok net. Bugün kırk beş dakikada üretken değildi, son bölümde yedi sekiz dakikalık bir baskı vardı, bir de İrfan Can'ın hatasıyla gelen pozisyon vardı. Galatasaray ilk yarıda Göztepe karşısında bir sıfır mağlupsa, döndürebilir ama çok soru işaretleri var. dört maçtır kazanamayan, beşinci maçın ilk yarısını bir sıfır geride kapatan Galatasaray'ın en büyük handikapı bugüne kadar oynadığı oyun. Kadro arayışı devam ediyor, on dördüncü maç. Karar verilmiş oyun ve oyuncu yok, bu da büyük handikap. Önder Özen. Maçın sonunda muhtemelen söylenecek bir şey bu, kırk beş dakika var, kendi sahasında oynayan bir Galatasaray her durumda favoridir, bir sıfır geriye bile düşse maçı kazanmaya yakın olan taraftır, görüntü şu, giderek daha kötüye gidiyor.
Bir istek var, önde baskı isteği var, yüksek enerjiyle bastılar ama bardağın dolu tarafı gibi gözükse de o kadar geniş alanda bastılar ki bu öndeki oyuncuların kendini yormasından başka bir işe yaramadı. Kale önünde pozisyon üretemedi Galatasaray, net pozisyon üretemedi. Haftalardır kazanamayan, kaybeden, berabere kaldığı maçlarda da iki sıfırdan yakalanan Galatasaray'ın iç sahadaki tepkisi bu kadar cılız olamaz, olmamalı. Morutan otuz beş dakika sağ kanatta oynadı, Feghouli forvet arkasında oynadı, birbirlerinin yerinde oynadılar ve ikisi de üretken olamadı. Fatih Hoca nasıl böyle bir karar verdi, inanamadım. Muslera golde ceza alanının üzerinde ve elle oynuyor, gol olmasa ne olacak? Muslera'daki düşüşü anlamak mümkün değil. Copa Amerika'da bildiğimiz Muslera gibiydi ama döndükten sonra Muslera'dan arka arkaya hatalar, devam da ediyor. Golde hata Luyindama'da ama ne olursa olsun zamanlama hatasıyla adımlarını dışarı attı. Hem pozisyon hatası, hem zamanlama hatası. Tugay Kerimoğlu. Galatasaray adına bazı bölümler olumlu, bazı bölümler çok pas hatasıyla geçti. İkinci yarıda ne olacağını göreceğiz. Ben söylemekten yoruldum, Luyindama hata yapmaktan yorulmuyor. Feyyaz Uçar. yüzde altmış dokuz topa sahip Galatasaray, Fatih Terim risk alacaktır ve bu şekilde sonuca gitmeye çalışacaktır. Sporx. Galatasaray, geri dönüp kazandı. Süper Lig'in yedinci haftasında Galatasaray ile Göztepe karşı karşıya geldi. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Stadında oynanan mücadeleyi ev sahibi Galatasaray iki birlik skorla kazandı. Göztepe, Luyindama'nın hücuma çıkarken yaptığı top kaybı sonrası kırk üçüncü dakikada Cherry Ndiaye ile öne geçti ve ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Galatasaray, kırk dokuzuncu dakikada Halil Dervişoğlu'nun şutu ve Göztepe kalecisi İrfan Can Eğribayat'ın hatası sonrası skoru eşitledi. Ev sahibi ekip, elli altıncı dakikada Olimpiu Morutan'ın golüyle maçı kazandı. Morutan, sarı kırmızılı formayla ilk gol sevincini yaşadı. Göztepe'yi konuk ettiği son on beş maçta on üçüncü galibiyetini alan ve hiç kaybetmeyen Galatasaray, ligdeki puanını on bire yükseltti. Göztepe ise son iki maçını kaybederek beş puanda kaldı. Galatasaray, hafta içinde önce Marsilya deplasmanına ardından ligde Rize'ye gidecek. Göztepe ise sahasında Giresunspor'u ağırlayacak. Fatih Terim'den ilk on birde altı değişiklik. Süper Lig'in yedinci haftasında Göztepe'yi konuk eden Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim, son oynadıkları Yukatel Kayserispor maçının ilk on birine göre altı değişiklik yaptı. Türk Telekom Stadında oynanan maça Galatasaray, Fernando Muslera, DeAndre Yedlin, Christian Luyindama, Victor Nelsson, Patrick Van Aanholt, Alexandru Cicaldau, Berkan Kutlu, Sofiane Feghouli, Olimpiu Morutan, Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu on bir ile çıktı. İstanbul'un sarı kırmızılı temsilcisinin yedek kulübesinde Fatih Öztürk, Alpaslan Öztürk, Ryan Babel, Mustafa Muhammed, Gustavo Assunçao, Oğulcan Çağlayan, Ömer Bayram, Işık Kaan Arslan, Emre Kılınç, Mbaye Diagne yer aldı.
Fatih Terim, deplasmanda üç sıfır kaybettikleri Yukatel Kayserispor müsabakasında ilk on birde görevlendirdiği Alpaslan Öztürk, Mustafa Muhammed, Assunçao, Oğulcan Çağlayan ve Emre Kılınç'ı yedeğe çekerken Taylan Antalyalı'yı yirmi bir kişilik maç kadrosuna almadı. Tecrübeli teknik adam, bu oyuncuların yerine Kayserispor müsabakasında dinlendirdiği Luyindama, Cicaldau, Morutan, Berkan Kutlu, Kerem Aktürkoğlu ile Halil Dervişoğlu'nu görevlendirdi. Nestor El Maestro on birini değiştirmedi. Göztepe Teknik Direktörü Nestor El Maestro, Süper Lig'in altıncı haftasında iki sıfır kaybettikleri Atakaş Hatayspor maçının on birini korudu. İzmir'in sarı kırmızılı takımı, Galatasaray karşısına İrfan Can Eğribayat, Kerim Alıcı, Dino Arslanacik, Wilker Angel, Berkan Emir, Yalçın Kayan, Obinna Nobado, Soner Aydoğdu, Lawrence Rodrigue, Halil Akbunar ve Çeri Ndiaye on bir ile çıktı. Göztepe'nin yedek kulübesinde Arda Özçimen, Kahraman Demirtaş, Efe Can Saçıkara, Makana Baku, Adis Jahovic, Brown Ideye, Atakan Rıdvan Çankaya, Atınç Nukan, David Tijanik, Erkam Kömer yer aldı. Taylan Antalyalı dinlendirildi. Galatasaray'da altıncı haftadaki Kayserispor maçında on birde forma giyen Taylan Antalyalı dinlendirildi. A Milli Futbol Takımı'nın Avrupa Şampiyonası kadrosunda yer alan ve döndükten sonra kasık fıtığı ameliyatı geçiren yirmi altı yaşındaki futbolcu, Göztepe müsabakasının kadrosuna alınmadı. Bu sezon sarı kırmızılı takımla Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde toplam on bir karşılaşmada forma giyen Taylan, A Milli Takımla da bir maça çıktı. Galatasaraylılardan Terim ve takıma destek. Galatasaray taraftarı karşılaşma öncesi tribünlere çağırdığı teknik direktör Fatih Terim ve futbolculara destek verdi. Ligin beşinci haftasındaki Aytemiz Alanyaspor müsabakasında bazı futbolcuları ıslıklayan sarı kırmızılı taraftarlar, mücadele öncesi Terim ile futbolcuları çağırarak moral verdi. Galatasaray maça baskılı başladı. Galatasaray mücadeleye hızlı başladı. Henüz ikinci dakikada Halil Dervişoğlu net bir fırsattan yararlanamadı. dörtte Morutan'ın iyi ortasını Göztepe savunması Obinna'nın kritik müdahalesiyle uzaklaştırdı. beşte Morutan'ın ceza sahası dışından çektiği şut direkt dibinden out'a gitti. İlk dakikalarda gol için baskı kuran Galatasaray, Göztepe savunmasını aşmayı başaramadı. Göztepe ise kontrataklarla tehlikeli olmayı düşünse de ilk dakikalarda bu stratejisini gerçekleştiremedi. Galatasaray, dakikalar geçtikçe etkisini artırmaya başladı. İrfan Can Eğribayat, bu dakikalardaki kurtarışlarıyla dikkat çekti. Luyindama'nın hatasını Ndiaye affetmedi. Ev sahibi ekip, oyunda üstünlüğünü korurken Luyindama'nın hatasıyla kalesinde golü gördü. Sağ kanatta Christian Luyindama'dan topu kapan Halil Akbunar'ın uzun pasıyla topla buluşan Çeri Ndiaye, ilerleyerek ceza alanına gelmeden yaptığı vuruşla kalesi terk eden Muslera'nın yanından meşin yuvarlağı ağlarla buluşturmayı başardı ve kırk üçüncü dakikada takımını öne geçirdi.
Soner net fırsatı değerlendiremedi. Galatasaray'da tribün tepkisiyle desteklerinin birbirine karıştığı dakikalarda Göztepe, Soner Aydoğdu ile bir gol fırsatından daha yararlanamadı. İlk devre konuk ekip Göztepe'nin bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. İrfan Can Eğribayat'tan büyük hata. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, ikinci yarıya Diagne ve Alpaslan'ı oyuna alıp, Feghouli ve Luyindama'yı oyundan aldı. İkinci yarıya hızlı başlayan Galatasaray, kırk dokuzuncu dakikada eşitlik golünü buldu. Halil Dervişoğlu'nun ceza sahası dışından kaleye gönderdiği şutunda İrfan Can Eğribayat, topu kontrol etmek isterken elinden kaçırınca kaleye yönelen Meşin yuvarlak ağlarla buluştu. Morutan üst üste çalımlarla attı. Galatasaray, bir birden sonra baskısını artırdı. Cicaldau ile bir gol fırsatından faydalanamayan Galatasaray, diğer Rumen oyuncusu Morutan ile elli altıda öne geçti. Cicaldau'nun oyunun yönünü değiştiren uzun pasıyla sağ kanatta topla buluşan Olimpiu Morutan, Göztepe'li oyuncuları birer birer çalımlayarak ceza alanına girdi ve sağ çaprazdan yakın köşeye yaptığı vuruşla topu kalenin solundan ağlarla buluşturdu. Galatasaray formasıyla ilk golünü atan Morutan, gol sonrası Fatih Terim'e koştu. Galatasaray'ın dört haftalık hasreti bitti. iki birden sonra Göztepe, maçta ilk defa atak oyuna geçti. Galatasaray savunması, Göztepe ataklarına karşı başarılı müdahalelerle pozisyon vermedi. Ev sahibi ekip zaman zaman kontrataklarla etkili oldu ancak farkı artıramadı. Süper Lig'de bu maça kadar son dört maçını kazanamayan Galatasaray, Göztepe karşısında iki bir kazanarak moral buldu. Maçtan dakikalar, ilk yarı. on üçüncü dakikada Berkan Kutlu'nun ceza sahası dışından şutunda, kaleci İrfan Can Eğribayat yatarak topun sahibi oldu. otuz yedinci dakikada Galatasaray, kaleci İrfan Can Eğribayat'ın büyük hatasında gole yaklaştı. Ceza sahası içinde geri pası uzaklaştıramayan İrfan Can, meşin yuvarlağı sol çaprazdaki Halil Dervişoğlu'na kaptırdı. Halil'in uygun durumda İrfan Can'dan sıyrıldıktan sonra yaptığı vuruşta top Soner Aydoğdu'ya çarparak kornere gitti. kırk birinci dakikada Morutan'ın pasıyla ceza sahası içi sol çaprazda topla buluşan Van Aanholt'un uygun durumda vuruşunda, savunma topun kaleye gitmesini önledi. kırk üçüncü dakikada konuk takım Göztepe öne geçti. Rakip yarı alanın ilk metrelerinde sağ kanatta Luyindama'dan topu kapan Halil Akbunar bekletmeden pasını savunma arkasına sarkan Ndiaye'ye gönderdi. Kaleci Muslera'yı önde yakalayan Ndiaye'nin ceza sahası dışından vuruşunda meşin yuvarlak ağlarla buluştu, sıfır bir. İkinci yarıdan detaylar birazdan. N T V Spor. Fatih Terim. Bu VAR'ı yok etmek demek. Galatasaray, Süper Lig'deki dört maçlık galibiyet hasretini Göztepe karşısında sonlandırdı. Aslan'a galibiyeti getiren golleri Halil Dervişoğlu ve Morutan getirdi. Ligde üçüncü galibiyetini alan Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Fatih Terim mücadeleyi değerlendirdi.
Süper Lig puan durumu. Tecrübeli çalıştırıcı, takımın oyunundan ve aldığı skordan mutluluğunu dile getirirken taraftarlara da övgüde bulundu. Oyunu baştan sona kontrol ettik. Açıkçası galip geldiğimiz için çok mutluyum. Hak ettiğimiz üç puanları alamadık, bugün hak ettiğimiz üç puanı zor da olsa aldık. Oyunu baştan sona kontrol altında tuttuk diyebilirim. İkinci yarı Göztepe'nin daha çok topla oynadığı dönemde fırsatlara girdik. Gol olmasaydı Muslera kırmızı kart görebilirdi. Pozisyon bulan, hatta boş kalelere de kaçıran bir Galatasaray kendi hatasıyla geriye düştü. İkinci yarı baskıyı artırdık ve rakip kalecinin hatalı golüyle beraberliği yakaladık. Ardından Morutan'ın güzel bir golü vardı. VAR'ı yok etmek demek. O kadar gereksiz, rakibin aklında dahi olmayan goller yedik ki iyi oynadığımız maçları iyi anlatamadık. Oyunumuz pek ön plana çıkmadı. Bugün hem oyun hem skoru aldık. Gençleri korumak da bir meziyet. Birçok pozisyon var. Sezon başından beri bir şey demiyorum ama Alpaslan'ın bir pozisyonu var ki bu VAR'ı yok etmek demek. VAR'dan bunun görülmemesi. O zaman hiç VAR hakemi falan koymamak gerekiyor. Olacak bir şey değil. Hem kart hem penaltı ama maalesef geçen sene saha içinde, bu sene VAR'da arkadaşımız devam ediyor. Ama oyunumuzun önüne başka şeyler geçsin istemiyorum. İşte Ali Sami Yen'de görmek istediğim taraftar bu. Bir parantez taraftarı açmak istiyorum. İşte benim Ali Sami Yen'de görmek istediğim taraftar bu. En sıkıntılı dönemde desteklediler, onları yukarı çektiler. İşte ben bu Galatasaray'ı anlatmaya çalışıyorum. Ben futbolculuğumdan bugüne kadar benden ümidi kesmeyen, takımdan ümidi kesmeyen bir taraftara alışkınım. Daha iyi oyunlar oynayacağız. Biraz beklemediğimiz oyunculardan pas hataları oldu. Ama mesela ikinci yarı Morutan biraz daha düzeldi ve şık bir gol attı. Kazandıkça bu genç arkadaşlarımız taraftarın da güveniyle daha iyi olacak. Sadece onlar değil. Muslera'dan Diagne'ye, Mohamed'in Emre'ye kadar takım olgusu tecrübelisiyle genciyle iyi mix edilmiş bir takım olmayı istiyoruz. Daha iyi oyunlar oynayacağız inşallah. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.